Bu kurşunu alıyor gidiyor abi.
Düştü mü yere?
Burada tökezledi, şuraya düştü. Burada bir tane daha attı bana. Yani düşmedi de yürüyordu, bir tane daha attı bana.
İşte. He? Buraya mı? Buraya mı?
Dur izine bakıyorum ha. Buradan, buradan, oradan, oradan. Oradan girdi. Oradan girdi. Ben de peşine girdim oradan. Burada bir çırpındı.
Hala bir dakika dur bir dakika. Kan bakacağım ben. Kan bakacağım.
Bak bak. Güzel geldi abi. Çok güzel geldi.
He? Köpek domuz mu geliyor? Dur, domuz geliyormuş. Domuz geliyormuş.
Sen mi attın bir tane?
Burada bir tane attım. Sıklığa düştü ama yanına gidemedik. Bir tane daha var şimdi içeri girdi.
Gene karavana mı?
İçeri düştü, vurdum onu da içeri düştü. İçeride bilmiyorum, gidiyor, gidiyordu aşağıda. Köpekler ses kesti. Başında herhalde.
Anladım, içeri düştü diyorsun. Tamam peki. Hadi bakalım inşallah. Bir tane attım içeri düştü diyor. Yalan mı diyorsun? Bence yalan. Avcı bana versin. Ha.
Köpekler orada sesi kesti bak.
Hayır, şurada zaten bir çırpındı.
Onun çırpınmasına gerek yok. Köpek gittiği zaman köpek gitmediğine göre düştü demek ki.
Hayır, köpek bindirince
Köpek çünkü düşmese köpek giderdi peşine.
birazcık daha aşağı gitti. Çok güzel geldi ama. Hayır, normalde şuraya düşürmem lazım onu. Orada da takla attırmam lazım.
Kesinlikle. Hayır hayır.
Ama
Ben dedim sana rampadan kafasını gösterdim. Aşağı biraz indiği zaman atacaksın orada. Niye atacaksın?
o nasıl hiç inemedi bile.
Yoldan hızlı geçer o.
Öyle yapıştırdım onu. Onun hızıyla gitti zaten. O kurşunun hızıyla gitti.
Bak 100 kilo var mı?
Var.
He?
Yok, 70-80. Ama bak köpekler gitmiyor.
Domuz sesli bir şekilde geliyor. Yola yaklaşmadan dinler yolu. Köpek öyle değil. Köpek paldır küldür gelir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Hedefi görmeden kesinlikle ateş etmememiz lazım. Şu anda çalıların içine ateş etseydim köpeğimiz ölmüş olacak.
Domuz 5 metre üstümüze geldi. Kesin domuz olmasına rağmen ben görmeden kesinlikle atmam. Domuz 5 metre üstümüze geldi çatır çatır. Bak orada sesini duydunuz. Ama ben görmediğim için atmıyorum kesinlikle.
Aşağıda domuz var. Dere içinden gidiyor sahile doğru. Köpek de peşine gidiyor. Büyük köpek peşine gidiyor.
Domuz döndü abi.
Aşağı doğru gidiyor. Kaç?
Buraya çıkacak.
Öyle mi? Cemile çıkacak o zaman. Git peşine.
Karşı geldi domuz. Yatakta. Kokuyu duyuyor musun? Domuz kokusu. Başkası var mı? Biri var mı? Biri var mı? Var mı? Atması lazım. Tüh be.
Öyle mi geçti? Öyle mi?
Geçmiş.
He?
Evet. Geçmiş abi domuz. Domuz yukarıya geçmiş tekrar. Ya of ya. Siz niye yapıyorsunuz orada ya? Oradasınız ya. Tam altı çamın altından geç işte. Şansı yok. Dönecek dolaşacak yine gelecek.
Buradan geçecek gene değil mi?
Mecbur başka yer yok ki. Denize girmeyecek. Asfaltta çıkmayacak. Burası köy. Arka köy komple.
Değil mi?
Tabii.
Asfalt çık niye öbür tarafa atlamasın ki?
Adam var.
Ne adam var ayrı mesele ama sonuçta atlar ya.
He.
Niye atlamasın ki? Bak domuz nereye geldi biliyor musun? Bak.
Tamam buraya geliyor abi.
Bak. Şunu arkadaşlar bak. Atsam burada bak. Atsam burada vurur bak. Tam burada bak. Tam burada bak. Tam burada. Şunun içine kadar geldi. Biz